Selam dostlar. Görmüş olduğunuz akıllı kumandayı aldım. BİM'e gelmişti arkadaşlar. Şimdi size bunu beraber denemek istiyorum. Arkadaşlar bu kumandanın aslında en güzel yanı manuel kumandalarınızda yapamadığınız sesli komut verme, LG modellerde olan bilekten mouse yönlendirme gibi özellikleri olan bir kumanda. İsterseniz daha sonra tuş bazında da kumandanızdan buraya tanımlamalar yapabiliyorsunuz. PIRANHA yapmış. Güzel bir ürün. Şimdi gelin bu ürünü arkadaşlar bir deneyelim. Öncelikle USB ile takıp çalıştırabiliyorsunuz aynı zamanda. Bakın burada gördüğünüz gibi. Kutusunu açıyorum arkadaşlar. Bakın içerisinde şöyle çıkıyor. Bir adet kullanım kılavuzu. Bizim ihtiyacımız yok. Evet, kumandamız şöyle. Bakın şöyle küçük bir kumandamız çıkıyor. Bunu açıyoruz. Şöyle bir kumanda. Bakın USB dongle içinde çıktı burada. Buna şimdi pil takmamız gerekiyor. Pil taktıktan sonra hemen denemesine geçelim. Pilimizi takıyoruz. Küçük kumanda piliyle çalışıyor iki tane. Kapağımızı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kodu da arkadaşlar. PIRANHA 2395. Burada power tuşu var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mouse, durdur, devam et. Ok yönde ortadaki OK tuşu. Ses almak için burada tuşa basıyoruz. Yukarı aşağı sayfamızı bununla, sesi aç kapat bununla. Sil, sesi kıs. Bu da geriye tuşları. Şimdi bakalım, gelin denemeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle televizyonumuza şu görmüş olduğunuz kumandanın karşıtı olan kablosuz mouse gibi baş takmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kumandamızın dongle'ını taktım. Bakın gördüğünüz gibi televizyon al. Bu arada televizyonumuz Onvo'nun Android TV'si arkadaşlar, 50 inç. Model kodunu da açıklama kısmında yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. LG teknolojisini hatırladığınız gibi kumandaya bakın televizyonumuzla. Bakın şöyle istediğimiz yere çevirdik arkadaşlar. Şimdi mesela kumandayı elime aldım. Aynı LG pozisyonu yaptım. Şimdi geliyorum YouTube'a. YouTube'u açtım. Yazı yazma kısmına geliyorum. En önemli özelliği bu zaten. Bakın burada bir şey yazmayacağım. Ses kısmını arttırdım. Bakın buradan da ses tuşuna basıyorum. Kırmızı. Basmama gerek kalmadı. Kendisi buldu zaten. Şimdi şöyle bir deneme yapıyorum arkadaşlar. Geldim tekrar arama kısmına. Şuraya temizle dedim. Bastım. Uçalım görelim. Kanalımızı böyle bulmuş oldu. Kaput açmayı deneyelim arkadaşlar. Şu an televizyonumuzu kapatma tuşuna basıyorum. Kapandı.
Televizyon altındaki bakın şurası kırmızı oldu, kapandı. Şimdi açıyorum, bakın mavi oldu. Artık yani televizyonun orijinal diğer manuel kumandasını kullanmamıza gerek yok. Piranha'nın görmüş olduğunuz basit kumandası çok güzel olmuş arkadaşlar. Bayağı televizyonu akıllı kumanda hale getirdi. Kazım Koyuncu, Anılar Düştü Peşime. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an ya orijinal televizyonumuz arkadaşlar kumandası birebir oldu USB takınca. Aynı tuşları görüyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda PIRANHA 2395 akıllı kumandayı tanıdık. Android televizyonlarınızda ve diğer televizyonlarda kullanabilirsiniz. Akıllı olmayan kumandalarınızı akıllı kumandaya çeviriyor. Hafif, küçük, kullanışlı bir ürün. Gayet güzel. Çünkü bu kumandayı artık USB'den bağladıktan sonra ikinci kumandaya ihtiyacı kesinlikle yok. Yani bu kadar tuşun yerine aynı görevlerin benzerini bu kumandayı kullanabilirsiniz. Evet, umarım faydalı video olmuştur. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamında diğer videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın.